Gözüm açık giderim, kıymetsiz, kıyametsiz ölüme. Çalkalanır içimde cehennemin denizi. Yüzüme çıkaramam, dibime çökenleri. Kör gözler nazarında, yolum cennete düşer. Dilimi yakan ateş, dudağımdan sezilmez. Ta ki sûrun nefesi kulağımı tekmeler. Gizimi bilen sözle, sesim sırattan düşer. Sonra, sonrası suya dair közlenmiş hikayemdir. Su ki ezelde can bulup, ebedde kaybolduğum, akarken oluk oluk, yudum yudum yunduğum. Sâki, susuyorum. Yangını kandırır mı toprağıma sunduğun? Sâki, daha, daha, dahası yok mu sahi? Tükendi mi maviler? Hani yeşile çalan? Susuyorken sözlerim, dua dua çağlayan. Sâki, bak, kör, kıpkızıl bir karanlık gözlerimde son kalan.
مژده ای دل که مسیحا نفسی می آید،
Sâki, yazdıkça siliyorum. Konuştursana beni.
انفاس خوشش بوی کسی می آید.
Çok susuyorum.
از غم هجر مکن ناله و فریاد که دوش زده ام فالی و فریادرسی می آید.
Çalkalanır içimde cehennemin denizi. Yüzüme çıkaramam dibime çökenleri. Sâki, yazdıkça siliyorum. Konuştursana beni. Çok susuyorum. Nokta.